Meteorolojiye göre sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerine çıkabilir. Güneydoğu'da termometreler kırk dereceyi gösteriyor. Ege ve Akdeniz'de yaz yağmurlarının etkili olması bekleniyor.
Havalar ısınmaya başladı.
İstanbul'da da yarın otuz iki dereceye kadar yine çıkıyor sıcaklık. Hı hı. Ama yarından sonra sıcaklıklar tekrar biraz daha yavaş yavaş kademeli olarak
Ege, Akdeniz ve Doğu Anadolu bölgesinin iç kesimlerinde güneşli havanın yerini yaz yağmurlarına bırakması bekleniyor.
Afyon, Isparta, Burdur, Denizli civarında ve Antalya'nın batısında kuvvetli bir yağış gözüküyor.
Yağmur gelse de meteorolojiye göre hafta içinde sıcaklıklar bir iki derece daha yükselebilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise termometrelerin kırk dereceyi göstermesi bekleniyor.
kırk bir kırk iki dereceye kadar çıkacak Şanlıurfa'da.
Karadeniz'de bulutlar doğuya toplanıyor. Bulutların Perşembe günü Doğu Karadeniz bölgesine yağış bırakacağı tahmin ediliyor.